Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum kötü fakiri bekliyordunuz değil mi? Ama merak etmeyin. Kötü fakir artık yok. Onu yendik. Bundan sonra hiç kimseye zarar veremeyecek. Arkadaşlar bugün sizlerle çok önemli bir konu konuşacağım. Yani bunları sizin de bilmeye hakkınız var. Bu yüzden söylemem gereken ilk kişi sizlersiniz. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim eski şehrimiz yıkıldı. Bir robot geldi ve şehrimizi darmaduman etti. Taş üstüne taş koymadı resmen ya. Sevdiğimiz bir sürü insanı bile kaybettik orada. Ama arkadaşlar biz de yeni şehre geçmeye karar verdik. Biliyorsunuz ki yeni şehir o kadar güzel değildi. Siz de çok beğenmediniz yeni şehri. Ben de hala eski şehrimi özlüyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. O yok oldu. Biz de bir karar verdik. Yeni şehre geçmeye karar verdik arkadaşlar. Yepyeni bir şehir inşa edeceğiz. Hem de ormanın içine kocaman yapacağız, büyüteceğiz burayı. Yepyeni harika nefis evler yapacağız. Gizli geçitler yapacağız. Korunaklı evler yapacağız. O kadar güzel olacak ki. Ve size yeni evimizi göstermek istiyorum. Yeni yaptığım bir ev. Yavaş yavaş o şehirden buraya taşınacağız. Ve hazır mısınız arkadaşlar? 1, 2, 3, ta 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 tam. İşte yeni evimiz burası. Yeni evimiz derken yani benim yeni evim. Arkadaşlar bu evi yaparken o kadar çok uğraştım ki. Siz de bir like atarsanız hiç fena olmaz valla. Arkadaşlar işte burası yeni şehrimizin ilk yeni evi. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın buradan yol geçecek. Bu alanı ayırdık arkadaşlar. Bu alana kocaman bir şehir yapacağız, kocaman. Zamanla Herobrine, Zengin, babam hepsi yavaş yavaş buraya taşınacak. Ben diyorum ki yeni şehrimize eğlence alanları yapalım. Mesela şey gibi. Mesela hayvanat bahçesi. Evet, bir hayvanat bahçesi fena olmaz mı buraya arkadaşlar? Bir Luna Park gibi mesela. Aqua Park da olabilir. Bir sürü gizli geçit yapacağız. Bu şehri o kadar güvenlikli yapacağız ki. Bu şehri kolay kolay hiç kimse yok edemeyecek. Hadi bir an önce evi gezmeye başlayalım.
Evi bensiz mi gezeceksin fakir?
Ha? O ses de neydi? Zengin! Zengin abi ne yapıyorsun ya? Öyle gelinir mi zengin?
Tamam fakir, sakin ol kardeşim ya. Bir şey demedik. Evi bensiz geziyorsun.
Ya zengin ne bileyim abi. Senin öteki şehirde işlerin vardır diye düşündüm.
Ya fakir kardeşim, o şehri ben hiç sevmemiştim ya.
Vallahi ne yalan söyleyeyim zengin, ben de hiç sevmemiştim abi.
Fakir hadi yeni şehrimizin ilk evini gezdirmeyecek misin bana?
Tabii ki de gezdireceğim zengin. Hadi beni takip et abi. Haydi bakalım. Şimdi yeni evimizin içini göstereceğim size arkadaşlar. Hadi ilk önce girişle başlayalım. Bu evin bir sürü girişi var. Bir soldan girişi var, bir sağdan girişi var zengin.
Ya fakir kardeşim, niye bir giriş yetmiyor mu sana?
Ya ne bileyim böyle daha güzel oluyordu zengin. Hadi konuşacaksan git bak.
Tamam kardeşim tamam hadi. Göster evin içini.
Tamamdır. Hadi girelim. Ve işte burası mutfağımız. Artık burada yeni yemekler yapacağım. Burada da yeni misafirleri ağırlayacağım. Zengin niye dışarıda duruyorsun abi?
Ya fakir pencereleri kontrol ediyorum kardeşim. Neyden yaptın bunları?
Ya bu zengin iyice kafayı yemeye başladı. Yaşlanıyor mu ne oluyor ya? Ya pencere neyden yapılır? Tabii ki de camdan yaptım zengin. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Ve işte bilgisayarımı getirmeyeceğim mi sandınız? Bu da benim bilgisayarım.
Ya fakir bana da şöyle bir bilgisayar alalım kardeşim ya.
Alırız zengin alırız. İşte arkadaşlar bu bilgisayarla yeni serilere başlayacağız. Umarım yeni seriyi beğenirsiniz. Hadi burası da oturma odası. Ya ben oturma odasını biraz beğenmedim ama burada bir değişiklik yapacağız. Şuna bakar mısınız? Şöyle bir giriyorsun, karşında böyle bir televizyon var. Biraz kötü oldu sanki. Sizin düşünceleriniz ne arkadaşlar? Buraya ne yapabiliriz acaba? Hadi ay zengin, şimdi sana üst katımı göstereceğim. Hazır mısın?
Hazırım fakir hazırım.
Tamam bakalım. Hadi beni takip et. Şimdi sıra üst katta arkadaşlar. Üst katı gerçekten çok özenerek yaptım. Bakın burası balkon. Ama bir balkon daha var. Arkadaşlar ben böyle havadar yerleri seviyorum. O yüzden böyle fazla balkon yapayım dedim. Böyle manzaraya bak sen. Şuraya bakar mısınız? Ne güzel ağaçlar var. Hayvanlar orada otluyor. Gerçekten çok güzel değil mi? Haydi şimdi yatak odasına geçelim. Zengin abi merak ediyor musun?
Ya fakir kardeşim ne yalan söyleyeyim. Vallahi bu evi görünce benim de ev yapasım geldi ya.
Yapacağız zengin yapacağız. Sana da çok güzel bir ev yapacağız. Ve burası da yatak odam. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Bir balık aldım kendime. Burada balık besliyorum. Balık, balık ne haber? Ne koysak acaba bu balığın adını?
Vallahi bilemedim ki. Tarçın koyalım ne dersin?
Ya Tarçın benim köpeğimin adı değil miydi? Köpeğim de kaçtı gitti ya. Tamam, Tarçın'ın anısına senin adını Tarçın koyduk, tamam mı? Bundan sonra senin adın Tarçın. Ama sen niye hareket etmiyorsun ya? Öldü mü bu acaba?
Ya fakir fazla yem mi attın? Ne yaptın acaba?
Yo, sadece 3 poşet yem attım zengin.
Ne? 3 poşet mi? Fakir sen kafayı mı yedin? Tabii hareket edemez. Görmüyor musun balık balon gibi şişmiş.
Ya zengin abi şaka yaptım ya, şaka yaptım. Bu balığın şişmesi bunun türünden. Bu şişman bir balık biraz, görüyor musun? Bak çok tatlı. Bu bir Japon balığı hem, baksana. Tamam neyse. Evet arkadaşlar işte evim böyle. Buraya da bir figür aldım. Buraya daha güzel şeyler yapacağım. Burası da gardırobum. Ve buraya da bir balkon daha yaptım. İşte yeni balkonum da böyle.
Ya fakir kardeşim bu balkonda ne kahve içilir var ya.
Tabi zengin. Hele yazın burası akşam var ya püfür püfür olur. O kadar serin olur ki. Sizce de öyle olmaz mı arkadaşlar? Evet bu gördüğünüz her yer yakın zamanda evlerle dolacak. Çok güzel yapacağız burayı arkadaşlar. Çok güzel yapacağız.
Hadi bu kadar yeter zengin. Hadi aşağıya inelim abi. Sana biraz yemek koyayım da yeni evimde ilk misafirim sen ol.
Tamam fakir tamam. Hadi inelim kardeşim.
Tamam bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar, gerçekten.
Ulan iyi takip ettiniz değil mi? Zenginle fakir buraya girdi değil mi?
Evet patron, buraya girdiler. Bu eve girerken gördük. Öyle sanıyorum ki yeni şehir kuruyorlar patron.
Yeni şehir mi? <laughs> Ulan ben bu şehri sizin başınıza yıkmaz mıyım lan ha? Yapmaz mıyım lan? Yaparsın patron vallahi, sen yaparsın ha. Hadi in lan, tarayacağız burayı, tamam mı? Hadi in. Tamamdır patron, en sevdiğim vallahi, hadi bakalım. Ulan ateş edin lan, ateş edin. Vurun ulan şurayı. Vurun lan. Herkes ateş etsin, ateş edin lan, ateş edin. Ha, ulan mermim bitti lan. Ulan yedek mermi getirmediniz mi lan? Eyvallah patron, getirmedik ya. Ulan ben sizi ne yapayım lan? Ulan biz mafyayız, salak mısın? Mermi taşımamız lazım yanımızda. Vallahi patron ne bileyim ya, yeter sandım. Getirmedim ya. Ulan var ya şimdi senin kafanı sıkacağım ama mermim yok tabii ki. Neyse yapacak bir şey yok. Gidip onları öldüreceğiz. Biz 3 kişiyiz, onlar 2 kişi. <laughs> Hadi bakalım. Şehir daha başlamadan yok olacak.
Zengin abi o silah sesleri neydi öyle ya? Neyse kesildi. Dikkat etmemiz lazım.
Fakir bilmiyorum kardeşim ama ya hiç mi düşmanlarımız eksik olmaz ya? Sürekli düşmanlarımız var. Ya fakir biz kime ne kötülük yapıyoruz hiç anlamadım.
Ne bileyim zengin abi ya, ne bileyim. Bizim tek suçumuz iyi olmak herhalde.
Neyse fakir merak etme. Biz en iyisi saklanalım. Ne olur ne olmaz.
Bakın şimdi planı anlatıyorum. Sen sağdan ben soldan. Neyse hepiniz beni takip edin, gidiyoruz. <laughs> Zenginle fakir öldü.
Hiç sanmıyorum sersemler, hiç sanmıyorum. Alın bakalım. Al bakalım sana. Al sana. İşte sonunuz böyle olur.
Sen nereden çıktın?
Kes sesini ve kes. Neyse gidip şu sersemleri bir uyarayım. Böyle korumasız gelinir mi ya? Hadi bakalım. Vay be, evleri harbiden çok güzel olmuş he. Neyse ben de buraya bir ev yaparım artık hadi. İşte oradalar. Hadi bakalım. Gidip şunlara bir selam vereyim. Zengin, fakir, ne yapıyorsunuz burada ya he? Canınız tehlikede.
Herobrine, Herobrine dostum, o ateş eden sen miydin?
Size ateş edenlere ateş eden bendim evet.
Kimdi o dostum, kimdi?
Şey ya şu Mafya Kenan mıdır, Kemal midir? Yok, Kenan bizim arkadaşımız. Ha bak işte orada hala burayı gözlüyor. Ulan herhalde çelik yelek giydi, ölmedi ya.
Herobrine dostum iyi ki geldin. Ne silahımız vardı ne bir şeyimiz.
Merak etmeyin ya, merak etmeyin, ben buradayım. Bu arada eviniz çok güzel olmuş he. Teşekkür ederiz Herobrine.
Evet Herobrine, teşekkür ederiz. Sen de artık istediğin zaman buraya gelip ev yapabilirsin.
Tamam tamam, merak etmeyin. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Tamamdır Herobrine, görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, zenginle fakirin yanından ayrıldım. Çünkü sizinle konuşmam gereken bir şey var. Evet arkadaşlar, ben Herobrine. <laughs> Beni birçoğunuz tanıyorsunuz. Eskiden evet kötüydüm ama artık iyiyim biliyorsunuz. Arkadaşlar, yepyeni bir seriye başlayacağım. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Akşam saat 7'de bu seri sizinle olacak. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve kanalımızı beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Haydi bakalım, sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Akşam 7'de görüşmek üzere.